Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle elmalı kurabiye tarifi paylaşmak istiyorum. Bunun için gerekli olan malzemelerimiz 3 adet elma, 1 yemek kaşığı tereyağı, 1 çay kaşığı tarçın, yarım çay bardağı toz şeker. Şimdi öncelikle iç malzemesini hazırlamakla başlayalım. Daha sonra hamurunu yapacağız. Tereyağımızı alıyoruz. Daha önce bu şekilde denemiştim. Çok daha güzel olduğu için iç harcı sizlere de bu şekilde göstermek istedim. O yüzden şimdi değişik bir iç harcı hazırlayacağız. Tereyağımız eridikten sonra yarım çay bardağı şekerimizi ilave ediyoruz. Onu karamelize ediyoruz. İç harcınızı bu şekilde hazırlarsanız daha lezzetli oluyor. Şekerimizi karamelize ettik. Şimdi elmaları ilave ediyoruz. Elmalarımızın rengi dönene kadar kavuruyoruz. Şimdi bir çay kaşığı tarçınımız vardı, onu da ilave ediyoruz. İsteğe göre ceviz, fındık ilave edebilirsiniz iç harcınıza. Ben eklemedim. İç harcımız hazır. Şimdi soğumaya alalım kenara. Geçelim hamurunu hazırlamaya. Şimdi hamurumuzu yapmaya geçiyoruz. İç harcını hazırladık. Kenara aldık soğuması için. Şimdi elmalı kurabiyenin hamuru için gerekli olan malzemeler: 250 gram oda ısısında tereyağımız var. Bir adet yumurta sarısı var. 2 yemek kaşığı yoğurdumuz var. Yarım su bardağı pudra şekerimiz var. Daha tatlı sevenler biraz daha fazla da ilave edebilir pudra şekerini. Bir paket vanilyamız var. Ve 3 su bardağı unumuz var. Unu kontrollü bir şekilde koyarak yoğuralım. Şimdi unumuzu ilave ediyoruz. Yavaş yavaş. Güzelce yoğuralım. Hamurumuz hazır. Ele yapışmayan yumuşak bir hamur olacak. Şimdi şekil vermeye geçelim. Şimdi şekil veriyoruz. İstediğiniz şekli verebilirsiniz. Değişik değişik şekilleri var elmalı kurabiyenin. Hangi şekil daha iyi gelirse onu yapabilirsiniz. Bir tane böyle şeklimiz var.
Kesmediğimiz kısmı iç harcından koyuyoruz. Şöyle içe doğru doluyoruz. Sonra kenarlarını iki ucunu şöyle bastırıyoruz. Yağlı kağıt serili fırın tepsisine koyuyoruz. Kurabiyelerimiz hazır. 170 derece önceden ısıtılmış fırında alt üst ayarda kızarana kadar pişirelim. Kurabiyelerimiz hazır. Şimdi biraz ilk sıcaklığı çıktıktan sonra üzerine pudra şekeri yapacağız. Servise hazır. Bir tarifin daha sonuna geldik. Deneyecek olan arkadaşlara şimdiden afiyet olsun. Bir dahaki videomda görüşmek üzere. Hoşça kalın.